Biz devlet Terör değiliz, terör değiliz.
شلت على حالك جوا.
Malımız yanıyor, bu milli servettir. Erdoğan nerede Erdoğan? Erdoğan, bunu halimiz böyle mi, sana oy veriyoruz, bu hala mı yapıyorsun Erdoğan? Malımız yandı, malımız burada yanacaktır. Malımız yandıracak. Bu milli servettir. Kim yandıracak bu milli serveti? Görün TEDAŞ bizi ne yapıyor? Devlet de onu kuruyor. Erdoğan onu kuruyor bizi. Şimdi biz göreceksin Erdoğan. Önünüzde geliyor. Ha, zamanı gelecek Erdoğan. Bak füzeler, bak bizi nasıl atıyor vatandaşı. Biz terör müyüz? Biz terör müyüz Erdoğan?
تعال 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 تعال.
Seçil var, seçil var, seçil var.
انهزم هيك، انهزم انهزم. İşte Şanlıurfa Ceylanpınar Sufra Kümevler yaklaşık 38 bin dönüm kül oluyor. TEDAŞ zulmü devam edilmektedir. Şu anda bu zalim şirket askeriyle vatandaşı karşı karşıya getirmektedir. Sabahın erken saatlerinde işte gaz biberle karşılaştık.